Bayram gelip elime elimize, name düşüp dilime dilimize. Gönül gülür elim gülür, gülür güzel divan, çalır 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 sazı, gülür eller gülür.
Hayırlı bayramlar sayın seyircilerimiz.
Çiçek gül çiçek.
Eski bayramlar deriz. Hep deriz ki ah o eski bayramlar.
Evet, evet.
Bu eski bayramlar Şavşat'ta yaşanıyor mu?
Evet, yaşatılınıyor yani bir değişiklik. Tabii öncekine binaen bir değişiklikler var ama yine de biz eski yöremize göre bir şeyler yapıyoruz.
Yaşatıyorsunuz.
Yaşa
Ak kimi beyaz kimi sarı gül.
Hanımlar kolay gelsin. Şöyle gelir misiniz yanıma? Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız? Çalışıyorsunuz değil mi böyle? Şöyle sizi yanımıza alayım. Benim yanıma şöyle bir toplanın. Fasulyeleri patates ekiyorsunuz. Peki şimdi bayram geliyor.
Evet, misir.
E bayram hazırlığı ne zaman yapıyorsunuz?
Bunları bittikten sonra eve gittiğimiz zaman evet.
Eve gideceksiniz.
Gündüz tarla işi, gece yemek işi, temizlik olsun.
Sağ olasın.
Sen nereden geldin o televizyondan çıktın da buraya?
Vallahi işte geldik Susuz Köy'ün.
Orada seni seviyordum ben.
Susuz Köy'ün nenesini bir çekelim, bize bir maniler okusun. Şimdi hanımlar çalışıyorlar burada. Hanımlar böyle torbaları, sepetlerini doldurmuşlar. Peki erkekler ne yapıyor?
Şimdi erkekler bizim burada genellikle erkekler e, diş alışveriş erkekler yapar. Bayanlar yaparsa da az.
Bayramınız mübarek olsun. Kirve bayramınız ama.